C split'e çevirebiliriz. Direkt olarak B'de bitirebiliriz. Ve şimdi Kushner bir smoke bıraktı. Site'e geçti. Stun atıldı. Site'e girmeyi başardık. Herhangi bir sıkıntı yok ama rakip şu anda çok yakında. Nano şurada yerleştiriliyor. Ve Plant'i de Kushner alacak. 65 canı var. Can tazelemesi yok. Kushner'da daha doğrusu Türko'da dikkat edelim. Smoke içerisine girdiler. Girenleri iyi karşılamıştık ilk etapta ama 3 kill birden buldular ve site'ın içerisinde nanosürler açık.
Aman aman.
Biraz Kelox'u hasar verdik bu sayede. Kapı açılıyor. İmhaya başladılar. Nasıl engel olacağız?
Yarıya kadar alındı bile. Bekliyoruz bir fake'i ama son kalan Brave'in de yeri belli oldu. Ve yakın mesafe bir kill çıkarsa bile Zeke 3 kill ile beraber round'u aldırdı ki o force kararı geldi.
Evet, Force kararı var ve bu ortada Force anlaşılabilir. Plant'i almıştık Avova. Şokla birlikte ittirilecek, kalabalığız.
Koşuyoruz. Yalnız 3 kişiler burada.
Ve C'ye doğru girerken direkt olarak deşi attı. Kushner yakında Kelox var. Vurabilir mi? Kushner burada entry aldı.
Güzel vuruş.
35 can, daha fazla ilerlemesi zor. Flash attık site'ın içerisinde. Zeke var elinde, Ghost yakaladık onu, birden fazla vuramadı Avova ve bu bizim işimize gelir. Taret çalışır mısın? Çalışmadı ve neyse ki sadece bir kill aldı bu.
Mixwell 1'e 3 deneyecek. Güzel bir tavuzu gönderdi. Brave infoyu alıyor tekrar. Şöyle bir flash da geldi. Birazdan double triple peek atacağız ve Sochni'nin headshot'ıyla beraber de bu force'u kazanmış oluyoruz ki.
Uyuyorlardı. Üzerlerine bir su attık.
Evet.
Hani C Rush'la birlikte şimdi Ekolar, bir tane bulldogları var sadece. Flash kullandık, yakında birilerinin olduğunu biliyoruz. Tepeye dikkat. Kuma dikkat. Bir tane flash. Onlar da flash kullandılar. Birer değişim.
Aman.
Ardından bir de Zeke kill aldı. Paranoia var Avova'da. TP'si de var. Buradan kaçabilir. 30 canla geri çekilecek. Zeke'de can tazelemesi görüyorum.
Yarım zırhda olduğu için fight'tan kaçmıyor.
O kaplan. İlk önce kaplan.
Yalnız kaplan arkasından değil, öncesinden peek dedik. Aslan'ın bir takası var ama durum 3'e 2. Saat içerisinde hala Ova duruyor. Şimdi oradan kaçmaya çalışacak. Mixwell bu arada yardıma doğru gelecekti B'den, vazgeçti. Şu an C site'ı kaybedecekti. O bu arada yürümeye karar verdik. Bunu fark etti ama kaçana kadar önemli bir karar, doğru bir kararla beraber durumu 2 vs 2'ye getiriyoruz. Şimdi post plant'e yerleşeceğiz.
Ve iki kişi koşarak yerlerinde belli etmiş oldu aşağı yukarı. Aslan Maşudov, taret var. İyi bir cross. Bu rakibini vurdu, ardından bir de Mixwell'i yakaladı biraz. Kaplan attılar.
Temizlediler orayı.
Burayı da temizlediler. C'de de kimsenin olmadığını biliyorlar. Oyuna dair her şeyi biliyorlar.
Evet, şimdi kapıyı açtık. A main'i almaya çalışacağız. Backup gelecek ama daha hızlı girmemiz lazım ondan. Bu arada bu ısırıldı.
Teşekkürler bu.
Kaçamıyor ve yakın mesafe Aslan'dan net bir entry geldi. Böylece C-side kontrolünü aldık. Hemen ip tarafına bırakılan smoke var. Üzerine tecitimizle beraber zaten rahatlıkla buraya yerleşiyoruz. Retake'te tabii özellikle iz sürenler var. Sky'da bu arada yakın mesafe Aslan risk aldı ama Kelox durumu tekrar 4 vs 4'e getiriyor.
Oo! Yani Aslan inisiyatif aldı ama üstünlük bizdeydi.
İyimser bir deneme.
Ve şimdi 4v4 Mixwell'in canı 47.
Evet.
Burada bir flash var. Oynatabiliriz belki Sochni'yi, yaklaşan oyuncuları görebiliyorum. Mükemmel zamanlama flash'ta. Rakibin üzerinde koştu Türko ve iki tane vurdu.
Çok iyi timing.
Harika, Zink tek kaldı. İkişer kill
Geri sayımla birlikte artık A main tarafına yetenek kullanımlarını karşılıklı göreceğiz.
O.
Hemen oraya doğru gelen bir flash peek sonrası main kontrolünü almak üzere. Brave bu arada önde kaldı ama önde kaldı fakat yeteneklerin etkisindeyken iyi işler Heretics tarafından geliyor.
One enemy remaining. Spike down A.
Z2 3 vurdu.
Biz ısrarla çıkmaya çalıştık. Yetenekler geldikten sonra da vazgeçmedik Aslan.
Tabii. Almak istedik orayı biz de.
Plant almaya çalışacağız. Yetenekler artık yavaş yavaş hem bizden hem de onlar tarafından atılmaya başlandı. Tecidi bekletiyor şu anda. Bu ve pozisyonunu aldı.
Atmak üzere.
Attı. Kushner'ın operatörle birlikte bekleyeceği mesafeyi merak ediyorum.
Çok kuvvetli.
Brave yakına kadar geldi. Şarjör değiştiren bir oyuncu var. Kelox yakaladı Brave'i. Bu denememiz iş yapmadı ve Kushner muhtemelen ultiye yakalanacak artık. Kaçabilmesi pek mümkün değil. Gelen ilk oyuncu Kushner'ı göremedi. İçeride imha için oturacaklar. Kullanacağımız elimizde neler kaldı merak ediyorum. Aslan maçta bundan süreler önemli. İlk pozisyonda Mixwell, ardından da bu skorları buldular.
Player standing.
Kushner sadece bir tane vurabildi.
1'e 2.
Sochni'ye bakıyor. Yarıya kadar alamadılar. Sochni iki oyuncu karşısında. Ama Avova rastgele oynadık.
Ya orada taktiksel olarak bir yere pushlamaya karar vermek mantıklı olabilirdi spawn'ı veya kısayı ama
Ya şu kesindi zaten. Teşhit atacaklar.
evet.
Ona göre bir hamle yapabilirdik, yapmadık maalesef.
Bir kez daha oynuyoruz aynısını.
Ve şimdi tekrar C'ye girilecek. Kushner deşini kullandı yakındaki oyuncunun farkında. Stun'ı yemişti Mixwell ve Türko'nun asistini aldı Kushner.
Etkisinde.
Bu açılış bizi rahatlattı. Şimdi C'yi almak onlar için o kadar kolay olmayacaktır.
Şimdi hemen bir Şahin daha gönderdi Zeke yakın mesafe. Bu arada biz de hücum hemen teçhizatını kullanıyoruz Aslan'la beraber. Yalnız Spike'a bakan kimse yok.
Yapmayalım ama yani Kushner
Çok kolay bir skor oldu. Geri kaçacaklar belki. Ve teçhizin de avantajını kaybettik böylece.
4 ve 4 bir smoke var. Dip kontrol alacağız. İz sürenlerin hepsini kırdık ve bir kaplanla birlikte geliyorlar. Ardından da yine kullanılan stunlar Kelox tarafından birebir değişim oldu. Aslan takası alan oyuncumuz. Bir tane flash var Sochni'de.
Site'de kaldık.
Bununla oynamak isteyebilir Aslan'dan. Harika bir skor. Canı az. Takası aldı baba. Bu da geliyor. Dikkat edelim. Buyu fark etmiş olabilir oyuncularımız. Bir nanosür kullanacak. Pozisyonu daraltmaya çalışıyor Kushner adına. Bu ve peekledi. Smoke'un içerisine girdiler. Yarıya kadar alabilirler mi?
Last player standing.
Hayır. Sochni isim bile vermedi. Bu bir fake'ti zaten. Bunun canı artık 11 ve round bizim.
Çok iyi.
5-3.
Yine aynı oyun. Bu kez orada Killjoy var. Bu ama yeteneklerini de aldık bir yandan.
Evet, dash'i attı tekrar Kushner. İçerideyiz. Yakında oyuncular var. Smoke içerisinde kalmayı tercih eden birisini görebiliyoruz.
Kısadan attı yalnız, anladık onu.
Evet ve bu oldukça yakın bu pozisyonda Mixwell yakalandı Kushner tarafından, oldukça kritik bir silahlı round.
Çok iyi.
2 ile yanıt verdiler bize. 3 ve 4 ve Kushner tekrar canı tazelenecek. Dikkatli olmak zorundayız. Plant'i hala alamadık. Baskıyı arttırabilirler. Kelox'ta ulti var. Bununla üstümüze koşmak isteyebilir. 7 mermi görüyorum şarjöründe. Yine Omen'ları burada yoktu ve Avova da gelmeye başladı. Kapıyı açıp biraz canımızı sıkabilir. Pozisyon çok daralır bizim için kapı açılırsa.
Evet, yani teke bıraktı burayı aslında şu an Heretics. Herhangi bir şekilde skor vermeden tamam kursunlar, C'ye sıkıştırdık onları diye düşünüyorlar.
Hı.
Ve şimdi Spike Plant alınacak Turko tarafından.
Spike planted.
Kutuya yakın mesafe. Oradan bir ekstra deneyebilir. Dash'i de yok yalnız. O yüzden biraz böyle şansa da bakacak gibi ki flash geldi. Full kör oldu. Ama flash açıldı fakat Zeke'den güzel bir wallbang var. Spawn'da almaya çalışıyoruz ama bu taretle beraber güzel bir ikili oyun yaptı. Ova şu an takım arkadaşıyla beraber bir pozisyon paylaşımı yaptı ki Zeke büyük bir risk aldı. Flash peek'ini atacak mı oradan? Double peek gelecek. Duvar da var. Duvarı bilmiyor olabilirler.
30 seconds left.
Duvar arkasına çıktılar. İyi bir deneme ve Avova buradan 3'e
Spike down A.
Çok vurdular.
2. Takaslarla fazlasıyla çıktılar. Dediğin gibi çok belli bir açı gibi görünüyordu ama fazla vurdular. Mixwell burada bekleyen Soşni yok.
One enemy remaining.
Ve son kill de buradan geldi. Aslan Maşadov'un üzerinde.
Bakalım nereyi tercih edeceğiz? Açılmak istiyorlar. 3 kişi açılmak istiyorlar ve arkamızı döndük. Kill verdik. Takaslar var ama Kelox yine tamamladı ve değişim onların lehine. 3 vurdu Kelox. C'ye gideceğiz. İki oyuncumuz
Oo, İsrailleri kullandık.
bu ultiye ihtiyaç duydular.
Evet, ultiyi de attık. Bu arada Spike yok.
Omen ultisi var.
Evet, onu alacağız ama yani bunun da çok net anlaşılmış olacak. Ve böylece tecrit içinde zamanları oldu.
Planted.
Ve yine aynı tecrit, aynı pozisyon.
Her yeri kapatıyor.
C'nin arkasında bir boşluk var ama orada bir nano sürü var bu arada. Onu da açabilir belki ki henüz açmayı tercih etmiş. Şimdi açtılar. Hala küçük bir alan kaldı. Astavuz da geldi. Şu an iki tane yeteneğin arasında durmaya çalışıyoruz ama burayı çok iyi kurguladılar.
Player standing.
Çok şey harcıyoruz.
Evet ve biraz da burada olduğumuz belli oldu ki Kelox Brave'de buldu. Şimdi Smoker'ımız da olmayacak. Bulut'unu attı kapıya doğru. Avova üzerine bir paranoya bıraktı. Ciddi bir hasar aldı. Ve Aslan Avova üzerinde skorunu alıyor. Turko bir yandan arkaya da bakmaya devam etti. B'den gelebilecek yardım için. Kelox yakın mesafe. Mermilerini inanılmaz kaçırdı Kelox. Kushner'dan güzel bir headshot'la beraber avantajı yakalıyoruz.
Teşekkürler.
Kesinlikle teşekkürler ve Turko da Mixwell yakaladı. Tek tek denemeler Heretics'ten. Şimdi buradan bir cevap geldi ama avantaj hala bizde.
Küşlerin hiç ihtiyacı yoktu bunu denemeye aslında.
Evet evet.
2v4 ve şimdi roundda ihtimalleri var. Bunun canı 70, hala avantaj fazlasıyla bizde ve yavaş yavaş site'a inmeyi düşünecekler. Turko'da flash var. Flashback'e gidebilir. Tarek'le birlikte iyi iş yaptı Soçlu ama Turko'yu site'da kaybettik. Zeke. Oyuncularımız Peak'i istediler. Taret kırıldı. Flash'ı var. Zeke'in flash'la çıkıyor. İki oyuncumuzun da ağaçta olduğunu anlamış olabilirler.
Info alındı.
Bir tane stun bırakılacak. Stun'ı direkt olarak Zeke'in
Last player standing.
Aman.
üstüne doğru atmaya çalıştık. Birebir pozisyon.
One enemy remaining.
Ve Soçni clutch'ı aldı en azından.
Çok iyi be. Heretics.
Şu an Soçni'de bir tane flash var. Onun kullanılış zamanlaması çok önemli. Ve Kushner headshot ama kill'i çıkartan bu oluyor. Bu nasıl oluyor?
Yani o da şaşırdı biraz, kamerasından gördük.
30 seconds left.
Çünkü ilk mermi gerçekten dinkti yani. Ama sonrası gelmedi. Bu arada güzel yetenekler var. Çıkacağız hemen smoke'tan risk aldık. Smoke'a girdi bu arada Mixwell.
Mixwell nerede?
Yalnız biz de körüz. Biz de dikkatsiziz biraz. Turko'nun kili var Avova'ya cevap. Bu da bir tane vurunca 3'e 2 avantaj tekrar.
Spike yerde, Spike yerde.
Heretics'e geçti, 15 saniye var. Avova hareketlenmeye çalışacak. Turko'nun üzerine doğru gidiyor. Turko flashback'ini attı, yakın mesafe. İlkini buldu, ikinciyi de buldu.
Birebir.
Birebir pozisyon ve Turko!
Mükemmel!
Turko 4 vurdu, round'u aldırdı BBL'e. Kushner Marshall'la beraber main tarafını kesmeye devam ediyor.
Çok iyi vuruş.
Kelox'u çok net bir vuruşla yakaladı. Marshall mermisini kaçırmadı. Şimdi burayı hızlandıracak.
Çok yakın ama.
Rahat bir vuruş daha Kushner'dan. Perde arkası Turko'nun birkaç mermi ve sprey denemesi. Toplamaya devam ediyor Kuti. 3 vurdu. 4'e gitti. Ve son oyuncusu da Sochli'den geldi. Tertemiz, sorunsuz.
Yine Spectre'ımız var. İyi bir satın alım gerçekten. Bonus safhası için C'den açılıyoruz. Sessiz sedasız açılıyoruz. Tabii ki buraya bakan biri var ama fark edildi ve Kushner yakalamak üzere yakaladı. Karşı baskı gelecek. Flashlar arda arda atılıyor.
Herkes kör.
Biz kalabalığız burada. Killleri çıkartabiliriz. Kushner yakalandı. Geri çekilecek miyiz? Brave bir tane vurdu. Spectre'la kaçması iyi olur.
Spectre'la.
TP var, bunu atacak. Alt tarafında savaş kazandık ve Brave de kaçabildi. Bir tane vurup döndü üstelik.
Kelox bu arada spawn'a kadar yürüyecek, bu fight istiyor çünkü silah avantajı var. Brave yakın mesafede çok iyi bir vuruş daha. Brave iki tane rifle'lıya oyuncuya karşı Spectre'a fight kazandı roundda.
Asist yaptı Kushner'a.
Evet.
Spectre'la 2 vurdu. Ve şimdi bu tek başına oyuncularımız görecekler. Türko rahat yakaladı.
<laughs> Bait oldu. <laughs> Bir bulldog olduğu için o silahla da bir yandan bakmaya devam ediyor. Biz üçledik bu arada güzel bir okumayla oyunu. Ki Kurt yoluna devam etmeye çalışıyor backside'da. Yalnız bayağı yetenek attık.
Ya Aslan'ı hiç rahatsız etmediler.
Evet. Ki üçüncüyü de bilmiyor olabilirler gibi. Kelox bu arada kayarak geldi. Smoke arkasında. Canı biraz az yalnız Sochni'nin. Ona rağmen bir tane skor çıkardı. Üzerine ikinciyi de vurmuş. 55 canla Avova ile birlikte Kelox'tan iki tane headshot var. Geriye kaçıyoruz. İşte burada tecrit atabilirler diye ama bu da düştüğü için şanslıyız.
Evet. Arkadan bir oyuncumuz geliyor şu anda. Bu hayatta değil ve Killjoy'un yetenekleri çalışmıyor. Bunu beklemeyebilirler. Yine site'e girip plant'i almak onların önceliği bu aşamada Brave birilerini tespit edecek birazdan. Avova fark edildi. Bir canı var, yakına kadar geldi. Dikkat edelim Zeke, özür diliyorum Kelox'a ve Kelox burada direkt olarak B'yi tercih etti.
Oo, çok önemliydi. Oradan giderler B'ye.
15 saniye var. Güzel bir smoke olacak Brave'den. Fight'ı kabul edebilir. Çıkan ilk oyuncunun farkında kazanmamız gerekiyor bu roundu. Büyük bir sürpriz olur. Brave çatışmayı kazandı. Arkasında bir kişi daha var. Döndü. Türko 5 saniye. Plant'e bastılar. Türko koşacak ama Avova'nın mermileri.
Oo, mermiye kafa attı.
Ve bu aşamada B'ye direkt olarak geldiler. Tecrit'i kullanmadan B site'ı ele geçirmeleri büyük problem olur. Kushner çıktı. Kushner çıktı. Deneme yapıyor. Direkt olarak birini yakaladı ve geri geldi. Kushner'ın katkısı inanılmaz. Yadsınamaz. Tekrar çıkmayı tercih ederse burada önünde Kelox var. Fark edilecek ama flash'tan etkilendi. Bayağı bir hasar vermişti Kelox'a. Zeke'in canı sadece 30 ve Brave yaklaşıyor.
Çok kaos.
İçeri gireceğiz. Kushner'ı Mixwell'i düşürdü.
Tecrit.
Kalktı ulti Türko Kelox'u yakalamış vaziyette.
Güzel. Tecrit var. Dikkat etmemiz lazım.
Teşhise dikkat dediğin gibi kaçmamız gerekiyor.
Kaçmamız lazım.
Yakalanmamalı oyuncularımız. Neyse ki herkes bu tecritin etkisinden son anda da olsa kurtulabildi. Retake'i devam ettireceğiz. Zeke'in canı 30. Lurk istiyor. Bu flash'tan etkilendi. Burada birisinin olduğunun farkındayız. Vuramadı oyuncumuzu, yarıya kadar alacağız. Rahat bir imha bizi bekliyor ve şu an için bunun üstüne 3 oyuncumuz gidiyor.
Full'e gittik. Full'e gittik.
İmhayı aldık. Bu'yu yakalamasak da olur. 3 oyuncumuz hayattalar. Bu'yu da düşüreceğiz. Muhtemelen öyle de oldu. 10'a 7. Ve Brave de şu anda tamamen CT'ye odaklandı. Güzel nanasürler, güzel yanıcılar. Buradan çıktı Kelox ama canı az bir şekilde çıktı Aslan.
Oo.
Tek denedi.
Yani yetenekler gelince önde kalmak istedi ama bu entry'e dönüşmüş oldu Heretics için.
Yani
Ve tabii retake'te de şu an için ciddi bir ultimiz yok.
ah!
Sochni belki bir tane kill çıkartırsa fark yaratabilir.
Spike planted.
Bu arada Kuti de olmadığı için biraz zorlandı ama kaçmaya başarıyor. Bu arada Avova lurk'ten gelecek.
Bitirdi round'u o maalesef.
Avova buraya bakmamız çok mümkün değil. Sadece biraz daha zaman kazandırın diyor. Oraya doğru bu arada attıklarımız bir flash'la beraber oynayacağız. Avova geldi. Bir vurdu, iki vurdu. Brave'in skoru. Turko bir tane vursa bile 2'ye 3, hala dezavantajlı durumdayız.
One enemy remaining.
Ve Keloqz'un skoru sonrasında son kalan Brave adına backside'den güzel bir vuruş var. 1'e 2 pozisyon. İki tane farklı açı. Crossfire. Şu an bir Ninja denedi.
One enemy remaining.
Bir tane daha vurdu Brave.
Birebir birebir birebir.
1'e 1'e getirdi. Canı da var. Her şey bunun için uygun. Keloqz'u bulabilir mi? Keloqz zamanı kazandırmaya devam ediyor. Kaçtı. Kenara çekildi. Zamanı oynuyor artık. Brave kill alsa bile yetmeyecek zamanı ama Brave'den yani öyle clutch oyunları var ki. Yani rakibin burnundan getiriyor round aldığına.
Geldi dibe kadar Keloqz.
Çekmek için yaptı bunu.
Ultiyi attı. Sochni Keloqz'u yakalayabilecek miyiz? O da stunları kullandı, yakaladık ama Mixwell'den hemen yanıt var ve Brave geri kaçmak zorunda. Birebir değişim. Avova çok iyi yerde şu anda ve bunu pek beklemiyoruz.
Harika oynadı.
Avova'nın kullandığı ulti sonrasında Avova'ya odaklandık.
Tabii spawn'da olduğunu sanıyor.
Evet, neyse ki geriye doğru çekildi Brave ve her yere dikkat göstereceğiz. Bayağı vaktimizi, dikkatimizi çalacak Avova. Daha fazlasını vermemeliyiz Avova'ya.
Evet, kesinlikle öyle. Ama döndüler bu arada. B'ye doğru sanırım. Tek başına şimdi bir tane de smoke bırakıyor.
Bunun tecridi var biliyorsun.
Bu ufak bir sarsıldı. Brave oraya doğru yürüyecek diyor.
30 seconds left.
Mixwell geldi.
Süper.
Spike'ı da düşürdü. Çok iyi haber.
Spike down A.
Kapı da kapandı üzerine. Şimdi oraya doğru Bu gelecek. Yalnız Brave kör oldu. Ona rağmen yakın mesafede Wallbang. Bu onu gördü. Hemen teşhidini de basacak.
You should run.
Şimdi oraya doğru baskı attırmamız lazım. Sochni'nin bu arada kullanabileceği bir oraya doğru şoku var ama tabii yakın mesafede önce çıkacak rakibini bekledi.
Atması lazım.
10 saniye kaldı. Spike şimdi yürüyecekler.
10 seconds left.
Onu bekliyor bir yandan. Yalnız buradan Prefire.
Last player standing.
Oradan kill geldi. Kuti tek başına kalıyor ki. Yani çok soğukkanlı bu arada Heretics.
Spike planted.
Hiç 10 saniye var, koşalım, aman panik, hiçbir şey yok.
Evet. Maalesef bu round fazlasıyla kritik bir roundtu ve Kushner 1'e 3 deneyecek. Yakında bir oyuncu var. Avova yakaladı kendisini.
Smoke da atıldı ip tarafına. Rahatlıkla girdiler. Retake oynayacağız.
Kushner.
Kuti'nin ilk fight kazanması çok önemli olacak burada.
Yani Kushner'a dikkat göstermezlerse roundu bitirebiliriz. Buraya geldi Keloqz ama mükemmel vurdu.
Oo.
Bir de Aslan'ı yakaladı.
Aman o neymiş ya öyle?
İstürenler kullanılacak, hala bitmiş bir round değil. Keloqz'u Sochni yakaladı ama 16 canı kaldı sadece ve bu Viper'ın içerisinde A'da gezebilmek çok zor çünkü çok dar bir site.
Viper yine açıldı. Yani bu round'un sigortası oldu Karahan biraz. Hem eksiyiz.
Şansımızın yaver gitmesi lazım.
Evet, hem eksiyiz hem de o in içerisine girmemiz lazım ki bir de Zik iyi bir pozisyonda bekliyor. Mixwell Sochni denedi. O mutlaka info verecek zaten ki. Kuma kuracaklardır. Yani arka tarafta aslında C kum tarafında yine böyle bir hani iki takım birbirini almaya çalışacak gibi görünüyor.
CT alırlar mı diye baktım. Almadılar.
Yok hayır, kuma kurdular yine.
Evet ve arka taraftaki 3 oyuncumuzun varlığı şimdi çok önemli. Tabii ki dikkat gösterecekler. Mixwell yakına yerleşti bir tane flash.
Koridoru aldılar bu sefer ve Avova yakında bir tane stun var.
O Mixwell'in yeri.
Flash'ı dodge'layacak Avova. Dikkat göstermeliyiz. Mixwell bir tane vurdu. Takas var. Avova yakında.
Yardım hiç yok.
Canı az olan Brave ve bu aşamada Türko'nun devreye girebilmesi lazım.
Avova'dan.
Kellogg's Sochni'yi yakalamış. Arka taraftaki oyuncularımızın iş yapması lazım ama 3 kişiler can tazelemesi kullanılacak. Site'a giren bu esnada Aslan Maşadov bir şeyler çıkarabilir mi emin değilim. Smoke'tan çıkmak bizim için intihar. Çıktık. İntihar etmiş olduk. Aslan da sadece bir tane kill bulabiliyor ve 12-10. Bu roundda kullanılması iyi oldu. 4 ve 5 çünkü. Bu roundu kazanmamız gerekiyor. Her ne olursa olsun. Retake olabilir ve retake esnasında oyuncularımızın aktif olmaları lazım.
Site'ı kaybettik yalnız. 12 saniye. O aman!
Zik 2 vurdu. Bu yaşanmasın. Takas alabilelim en azından ama alamıyoruz ve Soçni atladı. Deneyecek. Site'in içerisinde yakında kimse var mı? Avova'yı buldu. 3 ve 3. Zik bu sefer girişi tutacak.
Lurk geliyor yine.
Yine dediğin gibi Lurk geliyor ve bu sefer Lurk'te Mixwell var. Kimse basmadı Spike'a. Üstümüzü oyuncuları çekemiyoruz. Ağacın boş olduğunu anladık. Nanosürü bırakıyor ve yakında Zik kendini gösterdi. Bir tane flash. Oyuncularımızın hepsi kör neredeyse.
Neyse ki vuramadı.
Aslan vurdu. O vuramadı. Şimdi Mixwell deneyecek. Sağda bir başka oyuncumuz daha var. Tek başına kaldı. Kushner'ı da yakaladı. Haritayı bu şekilde bitirdi.
Çok kötü oynadığı bir harita. Mixwell'in.
Mixwell.